Kayseri Felahiye'deyiz. Gider hattımızda bir sıkıntının olduğunu tespit ediyoruz. Çökme mevcut. Borunun çapı daralıyor. Şu noktadan itibaren başlıyor.
Hocam şöyle ezilmiş, görüyor musun? Şöyle daha çok belli oluyor galiba. Yaklaşık bir içinde 2 santim, 2,5 santim bölge kalmış.
Git Mustafa abi.
Muhtemelen devamında da kırık vardır bunun.
Yavaş yavaş itelim. Evet. Şurası şişik kısımda.
Evet.
Şurası üstü. Evet. Burası alt kısım olduğu için abi taş gelmiş buraya. Tamam mı? Orayı içeriye doğru şişirmiş.
Alt şura. Şöyle çok daha iyi anlamlı oluyor herhalde. Kare hatta.
Evet. Burası kare şeklinde bir kırık.
Lan.
İlerledikçe. Evet. Tam dirseğin köşesi.
Bölgede kalmış.
Evet, tesisatta eziklerimiz var.
İteyim mi biraz daha?
Tam şu noktada. Yukarıdan aşağı doğru büzülmüş.
AKPINAR Mekanik çözüm burada.